Merhaba arkadaşlar. Haftalar birbirini kovalıyor ve biz sizlerle yeni filmler konuşmaya devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bu güzel seride sizlerle beraber olmak bizleri bizden alıyor. Her hafta bu heyecanı yaşamak bizi kendimize getiriyor. Zaten birbirimizle de bu vesileyle buluştuğumuz için kendimiz için de iyi oluyor. Sizlerle tekrar buluşmaktan biz de mutluyuz efendim.
Evet ama o gerçekten biraz öyle.
Teşekkürler. <laughs>
Hani bu seri olmasa biraz biz kendimizle de görüşmeyeceğiz gibi.
Evet, zorla görüşüyoruz, zorla.
Yani zorun, zorunlu olarak yani keklikle niye görüşeyim abi normal zamanda bir düşünüyorum
<laughs>
Hayda.
yani.
Çıktı.
Keklik senle niye görüşsün ya? Sinirlendirmeyin beni ya.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Mesela business çıktı.
<laughs> Nevzat Kaya'ya bağladın.
Hiç arayan soran yok değil mi?
<laughs>
Hiç ne görüşürüz,
Business evet.
Aynen ha.
ne hiç selam bile yok. Ha, sizi
Business yalnız bizim normal görüşmede yani WhatsApp yazışmalarından bile çıkmış gibi adam ya. Öyle <laughs> öyle bir soyutladı bizi yani.
<laughs> Evet.
Sevmiyor muydu bizden, nefret mi ediyordu bilmiyorum.
Bizi, bizi dışladı ya adam, üçümüzü birden dışladı ya.
Adam zorla mı?
Aynen.
Aynen biz silah zoruyla mı tutuyorduk o adamı? Anlamadım ki niye böyle yaptı.
<laughs>
Değişik bir motivasyonu varmış abi bu ekibin. Değişik büyülü gibi böyle. Farklı. İçine girince devam ediyorsun ama çıkınca aha ben kurtuldum falan oluyorsun herhalde. Tam çözemesem de. Neyse biz kanımıza girelim. Hadi bakalım kanımıza girip devam edelim o zaman.
Evet arkadaşlar, bu hafta bir İsveç filmi izledik. iki bin sekiz yılında çıkan bir İsveç filmi arkadaşlar. İsmi Låt den rätte komma in gibi bir şey. <laughs> Yani böyle okunmuyor muhakkak ama orijinal ismi böyle. İngilizce ismi Let the Right One In doğrudan çevirmişler. Türkçe ise her zaman olduğu gibi özgün bir isim, Gir Kanıma. <laughs>
Bence sempatik bir çeviri olmuş bu. Yani tabii ki birebir <laughs> çeviri bir bu bağlamda şey yapamıyorum ama.
Pop şarkısı gibi.
Evet, Harun Kolçak'ın şarkısı aklıma geldi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gir kanıma. <laughs> Allah'ım süper ya.
<laughs> Aynen.
Abi atmosfer çok iyi ama sanatsal olarak güzel bağladık diye düşünüyorum.
Evet. Ayrıca e, belirtelim, iki bin on yılında sanırım değil mi? E, Amerikan versiyonu da çıkmıştı. O da Let Me In İngilizce ismiyle. O da Kanıma Gir Türkçe ismiyle. <laughs> Hiç düşünmemişiz yani isim verirken. O da bu filmin Amerika versiyonu arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Kendi filmimize tekrar geri dönelim. Filmimiz yaklaşık iki saat ve, e, suç, drama, fantazi olarak sınıflandırılmış. Ben okumalarımda, araştırmalarımda ufak tefek gördüğüm, e, yönetmenin ilk korku denemesi olarak geçiyormuş. Hani yönetmenin kendi filmleri arasında böyle bir yorum ya da sınıflandırma mı diyeyim, böyle bir şey söylenmiş.
Öyle zaten roman aslında bu bir romandan şey, şey uyarlama.
Evet, aynen. Hatta İsveç'te.
Romanın yazarı da aynı şekilde. Aynen. Hatta İsveç mitolojisinde herhangi bir şekilde vampirlerin olmadığına dair şey okudum, gördüm. Dışarıdaki vampir mitolojisini kendi şeyini ülkesine uyarlamayla olduğu için bence başarılı bir şey ya- yapmış. Hani kendi mitolojisinde olmayan bir şeyi güzel desteklemiş gibi geldi bana.
Hakikaten kendine has bir yapısı var. Onu kesinlikle söylemem lazım yeri gelmişken. Normalde vampir filmi diye girmekten ziyade ağırlıklı olarak insanların drama filmi olarak yaklaşmaları bence daha doğru olur diye düşünüyorum.
Bence de hani zaten I M D B de korku filmi olarak sınıflandırmamış ki ben de açıkçası öyle düşünmüyorum. Ama böyle bir durum var. Hani baştan söylemek gerekirse bir kitaptan uyarlama, bestseller'mış hatta kendi ülkesinde, İsveç'te yani. Hatta ve hatta kitabın yazarı da senaryo ekibinde bulunuyor. Yönetmen Tomas Alfredson. Evet, konusu da arkadaşlar Eli isminde küçük bir vampirin diyeyim, küçük diyeyim çünkü on iki yaşlarında olduğunu söylüyor filmde, on iki on üç yaşlarında. Oscar isimli bir çocuğa komşu olmasıyla film başlıyor. Anlayacağınız üzere Eli bir vampir, fakat vampir olmak istiyor mu istemiyor mu gibi bir sorgu hissettiriyor film. Zaten başından beri böyle bir sorguyla başlıyoruz. Ben öyle hissettim açıkçası. Ve Oscar'la Ellie'nin bulundukları apartmanın avlusunda birbirlerine yakınlaşmaları, aralarında ilginç bir bağ oluşmasıyla film devam ediyor arkadaşlar. Hani bu süreçte bu iki kişinin, iki insanın birbirleriyle olan yakınlaşması, uzaklaşması arasındaki münasebeti, bağı izliyoruz. Tabii bu süreçte ilginç sorgulamalar, ilginç atıflar var. İsterseniz hep beraber konuşalım.
Tamam. Öncelikle o zaman şöyle bir konuya girelim de filmde bahsediliyor da filmde açıkçası tam açık bahsedilmiyor. Kitabında yazıyor. Eli karakteri aslında bir erkekmiş, Elias adında. Hadım ediliyor. Zaten o tarz bir sahne de vardı ve film boyunca da oradaki işte Eli karakteri ben kız değilim diye Oscar'a birkaç kez söylüyordu. Hani bunu filmin arka planını biraz araştırıp öğrenmek gerekiyor. Filmden de hani belki böyle bir şey düşünülebilir ama kesin olarak öyle bir gerçeklik de var. Ama bizim başrol karakterimiz ona kızmış gibi davranıyor ve arasında bir romantik de ilişki de oradan gelişiyor zaten. Ben burada şeyle direkt başlayayım isterseniz. Film ortam olarak bence çok güzeldi gerçekten. Hani İsveç'in o yapısını, soğuğunu ve o karanlığını çok güzel göstermiş gerçekten.
Filmin İsveç gibi bir İskandinav ülkesinde geçmesi bence de mantıklı. Tam hatırlamıyorum ama uzun gecelerin yaşanmış olduğu bir atmosfer falan da söz konusu. Bununla beraber zaten güneşin çok az görünmüş olduğu bir yer. Yani hakikaten dünya üzerinde vampirlerin bu soğuk özellikleri, güneşi görmeme meseleleri gibi düş- şeyler düşünüldüğü zaman yaşayacakları yerlerden, yani daha doğrusu en verimli yaşayacakları yer- yerlerden bir tanesi herhalde hakikaten e, filmdeki yer olurdu. Bunu güzel yansıtmışlar diye düşünüyorum.
Evet, bir de ona ek olarak daha filmin girişinde bizim o çocuğun çekildiği sahneler genelde yansıma üstündendi böyle veya camın arkasındandı. Ben burada biraz şey hissettim açıkçası. Bir, hani gerilim yaratmak, iki, oradan yabancılaştırmak. Yani sen onu direkt gözünle görmüyorsun. Belli bir aracı, medyum aracılığıyla gördüğün için onunla bir bağ kuramıyorsun ki bu da çocuğun okulda zaten zorbalığa uğruyor. Ailesi tarafından, daha doğrusu annesiyle arasında pek bir ilişki yok, böyle çok anlaşamıyor. Babası ayrılmış zaten. Hani oradan bir aile draması var. Çocuğun ne kadar böyle kendi içine kapanık, dış dünyayla alakası olmadığına dair bence güzel bir çekim tekniği olarak geldi bana. Yani o iç dünyasını veya çocuğun İçinde bulunduğu durumu sahnelerle çok güzel anlatıyordu. Ki zaten mesela çocuğun hani zorbalığından da bahsettik. Çocuğu hatta birkaç kere böyle bıçakla işte şey hani e, bağır işte öldüreceğim seni gibisine konuşmalar yaptığını da görüyoruz. Ve hatta bu sahnelerin birinde de direkt bizim kız işte kızımız dediğimiz Ellie karakteriyle tanışıyor. Ve bu karakterle birlikte aslında Ellie ile birlikte bize bir de onun yanında yaş, yaşlı bir yardımcıyı tanıştırıyor film. Bu yaşlı yardımcı Ellie'ye anladığımız kadarıyla bayağı bağlı. Onun için avlanıyor, ona kan topluyor. Onu beslemek için öyle bir karşılıklı şey içine girmiş diyeceğim ama karşılığı ne diye düşündüm ben burada. Anladığım kadarıyla şeyde pedofiliymiş bu adam. Yani kitapta bahsediyor, Hakan karakteri diye geçiyor galiba. Pedofili olayı varmış. Ben açıkçası biraz uzatma olarak şey gördüm. Hani bu mesela bizim çocukla yaşadığı bir sevgi vardı ya. Buradan acaba dedim hani çok uzun zamandır on iki yaşındayım dedi ya kız. Acaba dedim bu zamanında hani çocukluğunda böyle ilk aşkıydı. Hani adam o ilk aşkının yanına ayrılamadı da yaşlı haliyle bile o kızı severek onu koruyor mu diye düşündüm. Ben biraz daha naif düşünmüşüm. <laughs> Kitap o adamı daha böyle pedofil olarak söylemiş.
Sen bayağı ince düşünmüşsün. E, kitaptaki bu ayrıntıyla beraber benim de zihnimde oturdu. Çünkü ben ne diyorum yani kız değil babası o anlamındaki ilişki oturmuyor bu bağlamda. Hakikaten e, herhangi bir ikili ilişki olmadan bunun böyle devam ettirilmesi mantıklı değil. E, bir kere zaten kendi de beslenebiliyor. Bunun yerine gidip adamın bu şekilde yapması çok makul değil. E, ama mesela şöyle bir me- mesele de var. Oscar'dan eli kendini benim yerime koy. Ben yaşamak için öldürmek zorundayım gibi meseleyi karşı tarafa duygusal bir şekilde aktarıyor fark ettiyseniz. Burada mesela bir istek var. Duygusal bir kendine ajitasyon verip tabiri caizse kan sağlama meselesi gibi bir durum var. Benim için bunu yap diyor yani. E, aynı durumu öncesinde de o adam da karşılamış olabilir diye düşünüyorum ben. Fakat filmde bu pedofili meselesine çok bir gönderme olmadığını düşünüyorum. Çünkü izleyerek bunu ben anlamadım şahsen. Gözlüklü Bey sen çıkardın mı bilmiyorum ama.
Ben de açıkçası keklik gibi düşündüm. <laughs> Hani çok uzun süredir on iki yaşındayım deyince Eli, dedim herhalde çocukluk aşkı. Cidden ben de aynı şekilde düşünmüştüm.
Adamdan bahsettik ve sonrasında hatta işte o sahnede bayağı bence etkileyiciydi adam. Hani bir başaramıyor. Önce bir ilk avını yapamıyor. Sonra ikinci avında da yine başarısız oluyor. Ve kendini tanınmamak için hani kızla arasındaki bağı hani aşağı yukarı görenler olduğu için kendi yüzünü böyle şekilsizleştirecek bir tane asit gibi bir şey kullanıyor ve öyle hastaneye düşüyor. Sonrasında zaten kız da onun kanını içiyor. Mesela bunun Hollywood yapımında o adamın konuşmaları şey diye hatırlıyorum ben. Ya acaba başarısız olmak istedim mi artık? Hani başarmak istediğimden ben bile emin değilim gibisine. Orada bir adamın o sorgulamalarla birlikte hani bu başarısızlığa gittiği anlatılıyordu. Ama bu film mesela bak hani buradan açılmışken konu ona bağlayayım. Amerikan yapımıyla bunun arasındaki fark ne diye düşünürsek bana kalırsa bu film çok daha ayağı yere basan bir film. Dediniz ya bizi böyle çok havada bırakıyor değil mi? Filmin sonunda veya filmi izlerken ya böyle hani sana öyle bir arada bırakıyor ki hani neye karar vereceğini bilemiyorsun.
Ama mesela Amerikan yapımı olan filmde Let Me In'de hiçbir şeyi arada bırakmamış. Hani sana o araları kendi fikirleriyle doldurmuş. Böyle dolu olunca, her şey böyle açık olunca da bu sefer bence daha düz bir seviyeye geliyor. Bence bu filmin kalitesi, takip ettiğim birkaç tane daha böyle şey var işte film eleştirmeni. Açıkçası bu filmi çok daha başarılı buluyor Amerikan yapımına göre. Ben de aynısını düşünüyorum. Hani Amerikan yapımı da izlerken eğlenceli olabilir ama çok daha böyle açık, hani daha genel seyirciye indirmişler bence. Bu film biraz daha kaliteli, o kitabın getirdiği kaliteyi taşıyan bir film olarak düşünüyorum.
Sanat filmi özelliği de ben, bence de ağır basıyordu bu filmde. Zaten sahneler, çekimler, bunu harmanlama yöntemleri ve benzeri şeyleri değerlendirdiğimizde e, sanat filmi özelliği daha ön plandaydı. Biraz daha böyle e, seyircinin izlenimine ve fikirlerine açık ara bırakmışlar gibi bir durum var. Ben e, Kanıma Gir'i izlemedim şahsen ama e, bu filmde demiş olduğumuz drama özelliklerini barındırıyordu. Hatta biraz sanki böyle Nocturnal Animals, yani bu gece hayvanları vari şeyler hissetmedim değil bazı sahnelerde.
Ona ben gireyim o zaman. Neden öyle hissettiğini anlatayım bence. Şimdi özellikle bu en son sahnede böyle havuzda zorbaları, o çocukları öldürdüğü sahne var ya. O sahne direkt böyle intikamla alakalıydı. Ve yönetmenin de mesela, daha doğrusu pardon, kitabın yazarının şeyini de izledim, röportajını, şey diyor. Kendi çocukluğunu yansıtmış. Aslında o başroldeki karakter bunun çocukluğu ve kendi de küçükken bu zorbalığa maruz kalmış. Ve mesela zorbalığa maruz kaldığımızda biz dışarıdan baktığımızda üzülürüz değil mi onun için? Hani kötü şey. Ama mesela zorbalığa maruz kalan bir insan olarak o üzülmüyor. O kinleniyor, nefret, adalet duygusu ya da eşitlik duygusuna dönüştürüyor. Ki buna da zaten hani kendi şeyinde zaten bence o da diyor katarsis olarak şey yapıyor. Hani katarsis ne? Hani onu da açıklayalım. Böyle yüksek güçlü duygu yoğunluğu sonrasında arınma ve temizlenme. Hani bu böyle insanlar böyle ağlayınca açıldım derler ya, aynı mantık. Hani o yüksek duygu yoğunluğun sonuna kadar yaşayıp temizlenme hissi.
Bu Purge filminde de vardı, işte normal halkın içerisindeki birikmiş olan suç işleme güdüsünü yılda bir gün hani ortaya çıkartacak şekilde imkan verip bunu rahatlatmak anlamında bir yaklaşımları vardı. Filmde bahsetmiş olduğum bu husus, yani duygu boşalımı diyebiliriz belki. E, birikmesinin patlaması neticesi de olabilir mesela, bu şekilde de değerlendirilebilir. Buna işaret ediyor olabilir.
Nocturnal Animals dedin ya, ona bağlantısı bence burada. O da bir katarsistti. O da o başrol karakterimizin Jake Gyllenhaal'ın yazdığı kitapla hayatındaki o duygu yoğunluğunu maksimuma çıkarıp içini rahatlatmasıyla alakalıydı ya. Bu kitap ve filmdeki mantık da aynı şekilde. O zorbaları en böyle şey cezayla cezalandırıp hani başını başını koparıp zaten o kadar biraz vahşet var orada zaten.
Hani o temizlenme şeyini kendince öyle yapmış yazar. Yani filmde bunu bence çok başarılı vermiş. Mesela o sahneyi de sadece bizim suyun altında başrol karakterinden görmemiz de e, bunun ne kadar bence temiz işlendiğiyle alakalı. Hani filmin ana teması vahşet değil. Hani bahsettin ya, korku değil aslında. Hani bunu bir araç olarak kullanmış. O bence çok güzel, kaliteli yapmış bu yapımı. Onun dışında şimdi aşkın saf hali diye not almışım. Açıkçası biraz şey, çocuklar arasındaki şey, hani şimdi kız değil diyoruz ama hani daha bizim erkek buna kız gibi davrandığı için ona karşı bir duygusal şey besliyor. O belli yani. Hani vampir olması bile bu gerçeği değiştirmiyor o duygusallıktan ötürü. Aradığı herhangi bir zaten cinsellik falan olmamasına rağmen o saf aşkla birlikte hatta filmin sonunda da o kızı kurtarıyor orada. Hani o çocuğun aşkı uğruna yaptığı şey ki filmin sonunda zaten tekrar kızı alıp kaçtığını da görüyoruz. Film burada bence o saf duyguları güzel işlemiş. Hani arkasında bir art niyet yok, şey yok. Hani çocuk ona gerçekten ilgi duyuyor ve sevdiği için o şeylerin içine giriyor. Mesela en son zaten Handmaiden'da bahsetmiştik. Çok fazla aşkın içinde ne vardı? Entrika vardı. İnsanlar bir şeyler uğruna o aşkını kullanıyordu. Burada ise sadece o çocuğun o kıza duyduğu aşkla bir şeyler yapmasını bence yönetmen onları çok daha böyle temiz vermiş gibi geldi bana. Ya dedim ya, bu filmi bence baştan sona çekim ve anlatım olarak çok temiz bence. Böyle hani o kararsızlığı diyeyim, aradalığı sana çok temiz bir şekilde aktarmış.
Ben de katılıyorum bu hususta aşk meselesine. Yani aşk dediğimiz neticede şöyle basite indirgenebilir belki, duygu yoğunluğu, sevginin çok aşırı bir hali falan gibi değerlendirilebilir. Çocukların alemindeki on iki yaşındaki bir çocuk, daha belki ergenliğe girmemiş şekilde düşünebiliriz yani. Zaten filmde de yani bence çocukların safiyetine bir yoğunlaşma vardı diye düşünüyorum. Kendi aralarındaki bu duygu yoğunluğuyla alakalı bir durum vardı. Çünkü mesela hani normalde Oscar'ın bilmesi lazım. Beraber yatağa girdiklerinde hatırlıyorsunuz. İşte çıktığımızda bir şey yapmamız gerekiyor mu diyor ya Ellie. Oscar da diyor ki yo, bu şu anki durumdan herhangi bir farklı durumumuz olmayacak diyor. E, o zaman farklı bir durumumuz olmayacaksa biz çıkalım diyorlar. Yani herhangi ekstra bir anlam atfetmiyorlar o hususa. O münasebetle ben şey düşünüyorum. Yani kendi hallerinde safi bir aşktı belki yaşamış oldukları. Ve bunu duygu yoğunluğu olarak güzel vermiş. Bunun karşılığında fedakar, yapılabilecek fedakarlıkları da vermiş. Belki filmde gerilim unsuru ya da insanları rahatsız edici unsur olarak bunu düşünebiliriz. Çünkü bir çocuktan neticede yani kulağını patlatacak derecede vurması böyle hani bu ve bundan rahatlaması falan sıkıntılı şeyler. Bunlar Jean Christopher Grange'in işte Siyah Kan filmindeki şey filmin diyorum kitabındaki rahatlamalar gibi, yani böyle bir işkence ederek karşıdan onu şey yapmak, insanın rahatlaması psikolojik sıkıntılar, normal olmayan hadiseler neticede. O yüzden filmde çocukların da zihinsel ve psikolojik olarak problemleri tabii ki vardı. Vampir olanı tabii fantastik olarak giremiyoruz ama Oscar'a mesela bu şekilde hissetmesi bir rahatsızlık oluşturuyor izleyicide diye düşünüyorum.
Şimdi ben size bir soru yönelteyim. Hani filmde Eli karakterinin hadım edilmiş bir erkek olduğunu çok fazla görmüyoruz. Hatta ben açıkçası anlamamıştım yani hadım edilmiş bir karakter olduğunu. Yönetmenin bunu özellikle yapmasında sizce hani kız erkek münasebetindeki o çocuksu sevgiyi işlemek gibi bir şey olabilir mi? Yani yönetmen bunu belli ki özellikle tercih etmiş. Böyle bir yol izlememiş. Elinin hadım edildiğini çok anlaşılmamıştır filmden diye düşünüyorum.
Ben şöyle düşünüyorum. Eğer gerçekten de hani kız erkek, hani erkek erkeğe olan aşkı sadece o çocuğun saf aşkını anlatmaya çalışsa onu daha açık belli ederdi. Bence burada işin içinde cinsiyetin önemi yok. Ve film boyunca bahsettiğim o belirsizlikler var ya, ona bir belirsizlik eklemek için yapmış. Ayrıca şey kaynak olarak kitabı da kullandığı için, e, onu kullandığını düşünüyorum. O yüzden onun dışında hani böyle işte eşcinselliğe karşı bir anlatım veya şey olduğunu düşünmüyorum. Hani kitap, daha doğrusu şey yönetmenin sadece kitapta var ve bir de bu belirsizliklere bir sahne daha ekleyip insanların kafasındaki soru işaretini arttırmak olarak düşünüyorum.
Yani şöyle diyebilir miyiz aslında? Cinsiyetlerin ötesinde hani bir sevgi, bir bağ, bir güçlü bir aşk gibi bir şey mi diyebiliriz?
Ya cinsiyeti geçtim, zaten ırklar arası bir aşk oluyor.
Hani
<laughs> İnsanla vampir aşkı ona bakarsan.
he, aynen <laughs> insanla vampir aşkı.
Hani burada onu komple aşmış.
<laughs> Türler arası.
Hani işte önce aşık olduktan sonra kendi ilişkilerimizde de bunu şey yapabiliriz.
Aynen.
Yani aşka bir kere düştükten sonra karşındakinin eksikliklerini görmezsin ya. Bunu biraz yansıtmış bence.
Ben şu hususa değinmek istiyorum. Benim aklıma ikilinin arasındaki ilişkiden şöyle bir yaklaşım geldi. Biz normalde birbirlerine karşı işte bir sevgi, bir yükselme falan anlatıyoruz ama aslında vampirin normal bir kan emici durumu var malumunuz olduğu üzere. Bunu metafor olarak düşündüğümüz zaman yanındaki insanların hayatını tüketmesi anlamında da değerlendirebiliriz gibi geliyor bana. Nasıl? Diğer adamı hatırlıyoruz işte <clears throat> malum son bütün kan elde etme aşamasındaki öldürme çabalarında başarısız oldu neredeyse. Hepsinde sıkıntı yaşadı. Adam zaten tükenmişti, yani hayattan bir beklentisi yok gibiydi böyle. Normal düz bir alet, yani içi boşalmış bir, yani ruhsuz bir insana, bir cesede dönüşmüş gibiydi zaten. Hayatını sömürmüştü sanki Ellie. Çünkü yıllardır on iki yaşında e, ve kendisine bu şekilde insan dostları bulup şey yapabiliyor. Yani onların normal hayatlarını da kanını emiyor gibi şekilde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum ben. Hani manevi anlamda demek istediğimi anladınız. Normal kan emdiği gibi hayatlarını da sömürüyor yani bu şekilde gibi geldi bana. Oscar da aslında karşılıklı birkaç e, ne derler onu alver durumuyla netice itibariyle işte Ellie'yle birlikte yaşamaya e, gönül verecek, küçüklükten itibaren odaklanmış ve yani ona bağlı, bağlı hale gelmiş birisi haline dönüştü filmin sonunda diye düşünüyorum ben.
Yani Oscar'ı da artık yeni işte yaşlanasıya kadar diye de değerlendirebilirsiniz. Beraber kalıp onu hayatta kalması noktasında kullanacaktı gibi geldi bana.
Şimdi şöyle, ben açıkçası öyle düşünmüyorum. Şimdi burada bence filmde ana tema, hani filmde bir ana tema ararsak ana tema iyi ve kötü kavramıyla alakalıydı. Filmde aslında bahsetsek bir tane vampir var desek herkes der ki ya filmin kötüsü tamam bu vampir karakteri. Ama film boyunca izlediğimizde en böyle temiz, masum gözüken Oscar, hani o zorbalıklar karşısında zaten birkaç kere ağacı bıçakladığını görüyoruz. Sonra bahsettin zaten çocuğun kulağına vuruyor ve orada gerçekten sadistik bir zevk alıyor. Ondan sonra o diğer işte yaşlı adam, adam bildiğin seri katil. Hiç şey yapmadan adam öldürüyor. Kendini o yüzünü şey yapabilecek kadar seviyeye gidiyor. Aynı şekilde pedofili de var. Onun dışında mesela o yine zorba çocukların yaptıkları gerçekten çocuğa büyük eziyetler ediyor ve o zorbanın abisi gerçekten de o bıçakla mesela öldürebilirdi ki öldürmeyi de düşünüyordu ki gerçekten de boğuyordu mesela. Hani filmi izlediğinde asıl kötülükleri yapanın tamamıyla insan olduğunu görüyorsun. Filmde öldürme işlemini tek yapan demeyeyim de hani aslında en büyük düşman mesela son sahnede öldüren kim? Ellie karakteri. Ama aslında o, orada onu kurtarmak için yapıyor. Onun dışında bütün öldürmelerde açlıktan dolayı yapıyor. Kendinin ölmemesi için yapması gereken bir şey olarak. Hani sen nasıl bir ineği falan hani ya da tavuğu öldürdüğünde o duyguyu hissetmiyorsan, hani hiçbir şekilde böyle insan öldürmüşlüğün verdiği bir vicdan azabını yaşamıyorsan, aynı şekilde besin zincirinin üstünde olan bir vampir de normal doğanın içinde seni öldürdüğü için bir vicdan azabı yaşamaması lazım ama filmde bunu bile yaşıyor Eli.
Şimdi şeyi soracağım. Mesela buradaki konumlandırmada böyle değişik bir soru ama e, vampir o zaman insanla beslenen şekilde üst bir form mu acaba? Çünkü mesela uçabiliyor, kaçabiliyor falan. Bizden daha üstün özellikleri de var. Bir de bizle besleniyor yani. Ne diyorsun Keklik Bey?
Ya vampir zaten, ben onu da bu tarz not almıştım. Vampir aslında doğanın gücü. Doğanın yetiştirdiği bir şey. İnsan ne kadar kendini... Mesela filmde neydi? Amaç hani dedim ya zarar vermek ya, zarar vermek için güçlü olman lazım. Oscar da mesela spor yapıyordu. Ne yapıyor? Kaslanmaya çalışıyor. Hani diğerlerine karşı güç geçireyim. Ama mesela karşısında bir tane kız var. İncecik böyle çelimsiz bir şey. Ama o kadar güçlü ki kimse karşı koyamıyor. Yani burada bence insanlığın ne kadar çabalasa dahi o doğanın gücü karşısında, hani vampiri doğayla eşleştirirsek doğanın gücü karşısında hiçbir şey anlam ifade etmediğini görüyoruz. Dediğin gibi çok rahat bir şekilde insanları avlıyor, kanını içiyor. Onlardan çok daha güçlü, hiçbir şey yapmasına gerek yok. Hızlı geceleri avlanıyor. Direkt zaten insanı avlayan bir üst varlık ortaya çıkıyor. Doğa olarak insanı tekrardan aşağıya çekiyor. Ben burada şey girmek istiyorum. Filmin başlığı neden hani Let the right one in, hani doğru insanı içeri al, değil mi? Hani vampir filmi.
Hani burada vampir mitolojisinde bahsettik zaten hani kendi aramızda konuşurken. Bir, davet edilmeyen yere giremiyorlar. İki, bir de güneş ışığı. Hani bunu birçok zaten vampir filmi işliyor. Bu da bunu işlemiş. Ama mesela bunu niye kullandığına dair mesela yazarın şeyini dinledim. O da diyor ki hayatını kurtaracak veya mahvedecek şeyi sen kendini davet etmelisin. Hani Lost Highway'de de vardı ya, konuşuyorduk. Adam diyor ya davet edilmediğim yere gelmem diyordu mesela oradaki şey karakter. Vampirvari bir karakter vardı ya kötü.
Evet evet. Gözünü kırpmadan gülen.
Aynen. Orada da aynı mantık. Yani sen hayatını mahvedecek şeyi veya hayatını güzelleştirecek şeyi sen kendin alacaksın. Filmden böyle bir mesaj da çıkıyor. Hani sadece başlığın seçimi bile bence bu tarz önem atfediyor.
Güzel bir noktaya temas. İnsanın hayatını kendisini yönlendirebildiğine dair. Buradan hani kader meselesine <laughs> falan bile girilebilir yani ama cüzi iradeyle yönlendirebiliriz diye.
Buradan da asıl ben bir tane şeyi de izledim de teori aslında Oscar karakterinin bütün bu olayları kafasında kurduğuyla alakalı. Hani Eli karakterin tamamıyla hani kafasında kurup hani o kendi düşmanlarından öc almak için hani işte o intikam duygusu için yani öyle düşündüğünde öyle de olabilir açıkçası. Çok değişik bir fikir çünkü ortada hiçbir şey yok. O da ona da girebilir.
Ve çocuk çok okuyor, hayal gücü gelişmiş.
Evet.
Yani bunları falan düşünüyoruz. Zaten okuldaki yaklaşımlarını, polisin sorduğu tüm sorulara cevap vermesini falan görüyoruz.
Tabii seri katilleri araştırıyor. O katillerle ilgili şeyleri biliyor. Hani kafasında böyle bir şey de kurmuş da olabilir.
Aynen. O senin gördüğün yaklaşımda muhtemelen şey diyordur diye düşünüyorum. Bir seri katilin çocukluğu, hani yetişme safhaları falan gibi böyle zorbalığa uğruyor. Ondan sonrasında kendisini onlara karşı öldürmeyi düşünecek şekilde geliştiriyor falan gibi durumlar da söz konusu. Mesela buradan da o psikolojik analizi yapabiliriz deyip sözü Gözlüklü Bey'e şey yapalım.
Evet.
Eğer Keklik Bey ekleyeceğiniz bir husus yoksa.
Yok, ekleyeceğim bir şey yok bence şu an.
Tamam artık bitti mi? Tamam mı artık? Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamam kardeşim.
Tamam, konuştuk ya.
<laughs>
Güzel. <laughs>
Fazla bile konuştuk.
Tamam.
Ama konuştuk ya, bilmiyorum. Bayağı iyi konuştuk.
Güzel konuştuk.
İyi iyi. Vampir film. Değişik bir vampir filmi.
Evet.
Güzeldi yani.
Evet.
Seçimlerimizden, vampir filmlerinden güzel bir seçme.
Vampir. <laughs> Yani vampir filmlerinden güzel film hakikaten bu. Bir de What We Do in the Shadows.
<laughs> Onu, onu
Onu bir hatırla,
Mantığı.
gülelim biraz.
hatırlayalım değil mi yani?
Değil. Ben onu onunla ben hakikaten kendilerine
Onu bir hat- buradan iade edelim. Evet. <laughs> Tekrar bir gülelim şöyle.
O davet edilmek demişken hani bahsettik ya, yani o kulüplere girememeleri, eğlenememesi falan böyle.
<laughs>
davet edilmiyoruz çünkü çok iyi.
Evet aynen. <laughs> Onu izleyin arkadaşlar.
Evet.
Ama bizim bugünkü filmimiz Let the Right One In. O yüzden isterseniz puanlamaya geçelim artık.
Evet.
Ee, iki yüz yedi bin sekiz yüz seksen üç kişinin oylamasıyla yedi nokta dokuz almış film. Metascore'dan ise seksen iki almış. Evet arkadaşlar, söz sizde.
Tamam, ben geleyim. Şimdi filmi bahsettiğim gibi ben önce Hollywood yapımını izlemiştim ama onun Bir orijinali olduğunu duyduktan sonra bu film zaten listemdeydi. Arkadaşlara da hani hem bir de bu ay dedik ki dünyadan seçmeler yapalım. İşte geçen hafta Kore yapımı izledik. Ondan önce zaten Hollywood yapımı. Bir tane de İsveç yapımı olsun diye bunu önermiştim. Uzun süredir de merak ediyordum ve ben beklentimin karşılığını aldığımı hissediyorum. Yani sinematografik açıdan olsun gerek hani bence oyunculuklar da çok başarılı zaten. O küçük çocukların bile oyunculukları çok güzeldi. Senaryonun size aktardığı duygular, o bahsettiğim alttaki hani ne derler yatan tema ve buna dair size gösterdiği ufak ufak sahneler ve arkasında yine bir kitap gibi çok güçlü bir materyal yatması bu filmi çok güçlendirmiş. Yönetmen de bence bu işin altından çok güzel kalkmış. Ve farklı bir sinema izlemek de ben genelde çok hoşuma gidiyor. Özellikle Avrupa sineması çok fazla bu hani yönelemiyoruz. Bu yüzden onu izlemek de çok hoşuma gitti. Ama biraz ağır tempoda gidiyor. O bence şey olmayabilir. Bir de herkese önerilecek bir film mi? Çoğu kişi bunu izlemez bence. O yüzden biraz puan kırdım ve sekiz puan verdim ben buna.
Değişik bir vampir filmi olduğu ortada. Bununla beraber vampir klişelerini görüyoruz yine. Fakat vampir filminden ziyade eleştirirken de söylemiş olduğum gibi bir drama filmi olarak yaklaşmak daha makul. Aslında bir çocuğun kendi atmosferinde yaşamış olduğu okulda ve hayatındaki durumlara karşılaştığı etkilere karşı tepkisini ortaya koyduğu, psikolojisini şekillendirmiş olduğu bir durum görüyoruz. Vampirle aslında biraz süslenmiş hikaye gibi geldi bana. O şekilde düşünebiliriz. Tabii ki sonu normalde filmin akışından beklemediğimiz bir şekilde bitiyor. Sonrasını hayal etmek için yönetmen bize yine açık kapı bırakıyor. Herkesin izleyemeyeceği bir film. Kekli'ye bu noktada katılıyorum. Biraz sanat filmi, biraz işte aksiyon gerilim olabilir. Aksiyon çok düşünmeyelim ama biraz gerilim var diyebiliriz yani. Bunları bir arada değerlendirince ben de yedi buçuk veriyorum.
Film dediğiniz gibi herkesin izlemek isteyeceği bir film olmayabilir. Soğuk bir film. <laughs> İsveç'in soğuğunu çok güzel hissettik. Ve ben filme karşı çok bir şey hissedemedim. Yani bunun sebebi ne, neden böyle bir karşılık, e, aldım bu filmden hiç bilmiyorum. Yani filme karşı bir şey hissetmiyorum <laughs> yani şu an. İsveç soğuğunu çok güzel almışım. Hatta ş-, öyle ki sonundaki o sahne bile yani beni nedense büyük bir şaşkınlığa uğratmadı. Sizin söylediklerinize ek olarak tabii bunları belirtiyorum. Çok uzatmadan ben de puanımı yedi olarak vereyim arkadaşlar.
O zaman ortalama yedi buçuk oldu.
Ortalamamız yedi buçuk yaptı direkt.
Evet.
<laughs> Ee, evet arkadaşlar, Dünya Sineması'ndan devam ediyoruz. Bu hafta İsveç filmi konuştuk. Bir vampir filmi izledik. Haftaya hangi filmle karşınıza çıkacağız?
Fransız yapımı La Haine mi? Okunuşu tam olarak nasıl bilmiyorum. Onu çalışalım.
Aynen, nasıl? <laughs> Evet arkadaşlar, haftaya Protesto Nefret filmini izleyeceğiz. Konuşacağız. Umarım yine bizle filmleri konuşmaya, izlemeye devam edersiniz. Kendinize iyi bakın.
Sanatla kalın efendim.
Kendinize kötülükleri davet etmeyin.
Hayatınıza
Business'ın yerini doldurmaya çalışıyor bu adam ya.
olmuyor ama iki haftadır.
<laughs> Ya onun, onun kadar olmasa da.
Ya.
Allah Allah.
Evde yalnız kalıp vampir davet edeceğinize <laughs> dışarı çıkıp hayata karışın falan diyesim geldi ama <laughs> biraz businesslaştırırsak meseleyi.
<laughs> Aynen. <laughs> Neyse, kapatıyorum.
Evet. Sanatsız kalmayın gençler.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi.
Hadi bay bay.
Hadi.